Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ha, Mim. Apaçık kitaba andolsun ki gerçekten biz onu belki akıl erdirip düşünürsünüz diye Arapça olarak okunan bir Kur'an yaptık. Gerçekten o bizim katımızdaki ana kitapta çok yüksek, çok hikmetlidir. Siz haddi aşan bir kavim olduğunuz için şimdi sizden o öğüdü, Kur'an'ı kaldıracak mıyız? Oysa biz öncekiler arasından nice peygamberler gönderdik. Kendilerine gelen hiçbir peygamber yoktu ki onunla muhakkak eğlenmiş olmasın. Onun için biz onlardan daha sert pençeliler helak ettik ve öncekilerin misali Kur'an'da geçmiştir. Andolsun ki onlara gökleri ve yeri kim yarattı diye sorsam, elbette onları o güçlü ve her şeyi bilen yarattı derler. O sizin için yeryüzünü bir beşik yaptı ve doğru gidesiniz diye size yollar açtı. Gökten belli bir ölçüyle su indirip onunla ölü beldeye hayat yayan odur. İşte siz de böyle çıkarılacaksınız. Bütün çiftleri yaratan, sizin için gemilerden ve uysal hayvanlardan binekler yapan odur. Böylelikle sırtlarına kurulasınız, sonra üzerine kurulduğunuzda Rabbinizin nimetini hatırlayıp şöyle diyesiniz. Bunu bizim emrimize vermiş olan Allah'ı her türlü noksanlıklardan tenzih ederiz. Yoksa biz buna yanaşamazdık bile. Şüphesiz ki biz dönüp dolaşıp Rabbimize varacağız. Öyleyken tuttular, kullarımdan birini onun bir parçası yaptılar. Gerçekten insan çok nankör, açık bir küfürbazdır. Oysa o yaratılanlardan kızlar edindi de sizleri oğullarla mı mümtaz kıldı? Oysa içlerinden biri Rahman'a isnat ettiğiyle kendisi müjdelendiğinde yüzü simsiyah oluyor. Üzüntüsünden yutkunup doluyor. Demek süs içinde yetiştirilip de mücadeleye sıra geldiğinde beceremeyecek olan kızlar Allah'a, öyle mi? Rahman'ın kulları olan melekleri de dişi yaptılar. Yaratılmalarına şahit miydiler? Şahitlikleri yazılacak ve sorguya çekileceklerdir. Bir de dediler ki eğer Rahman dileseydi biz onlara tapmazdık. Bu hususta onların bir bilgileri yoktur. Sadece atıyorlar. Yoksa biz onlara daha evvel bir kitap vermişiz de onlar ona mı tutunuyorlar? Hayır. Dediler ki bizler atalarımızı bir din üzerine bulduk. Biz de onların izinden giderek murada ereriz. Aynı şekilde senden önce hangi memlekete bir uyarıcı gönderdikse oranın refah içinde yaşayan takımı demiştir ki bizler atalarımızı bir din üzere bulduk. Biz de onların izlerine uyarız. De ki ya size atalarınızın üzerinde bulunduğunuzdan daha doğrusunu getirdimse de mi? Onlar da biz sizin gönderdiğiniz o şeylere inanmıyoruz dediler. Bunun üzerine biz de onlardan intikamını aldık. Bak o yalanlayanların akıbeti nasıl oldu? Bir ara İbrahim babasına ve kavmine dedi ki, haberiniz olsun ki ben o sizin taptıklarınızdan uzağım.
O beni yaratan hariç. Çünkü o beni doğru yola erdirir. Belki dönerler diye onu arkasından gelen zürriyetine kalıcı bir söz yaptı. Ama ben onları ve atalarını kendilerine gerçek ve apaçık uyaran bir peygamber gelinceye kadar istifade ettirip yaşattım. Yaşattım da kendilerine gerçek gelince bu bir sihirdir, biz bunu inanmayız dediler. Ne olurdu ki şu Kur'an iki memleketten bir büyük kişiye indirilseydi ya dediler. Rabbinin rahmetini onlar mı taksim ediyorlar? Onların o dünya hayatında aralarındaki geçmişlerini biz taksim ettik ve bir kısmını derecelerle diğerlerinin üstüne çıkardık ki bazısı bazısını tutup çalıştırsın. Rabbinin rahmeti ise onların toplayıp durdukları şeylerden daha hayırlıdır. Eğer insanlar inkara saplanıp da tek bir ümmet olacak olmasaydı, biz o Rahman'ı inkar edenlerin evlerine şüphesiz gümüşten tavanlar ve üzerlerine binip yükselecekleri asansörler yapardık. Evlerine kapılar ve üzerlerine kurulacakları koltuklar, kanepeler ve altından zinetler yapardık. Doğrusu bunların hepsi dünya hayatının geçici menfaatleridir. Ahiret ise Rabbinin katında korunan takva sahipleri içindir. Her kim Rahman'ın zikrinden yüz çevirip görmezlikten gelirse biz ona bir şeytan musallat ederiz. Artık o ona arkadaştır. Şüphesiz onlar, yani şeytanlar, onları yoldan çıkarırlar. Onlarsa kendilerinin doğru yolda olduklarını sanırlar. Sonunda bize geldiği zaman, ah keşke benimle senin aranda doğuyla batı kadar uzaklık olsaydı. Sen ne kötü arkadaşmışsın der. Böyle demek bugün size bir fayda sağlamaz. Çünkü zulmettiniz, hepiniz azapta ortaksınız. O halde sen mi işittireceksin o sağırlara ya da o körleri ve açık bir sapıklık içinde bulunanları sen mi doğru yola erdireceksin? Eğer biz seni alıp götürürsek elbette onlardan intikam alacağız. Yahut onlara yaptığımız vaadi sana gösterirsek. Şüphe yok ki bizim buna gücümüz yeter. Sen hemen o sana vahyedilen yola sarıl. Muhakkak ki sen doğru bir yol üzerindesin. Elbette o hem senin hem de senin kavmin için bir şereftir ve ileride ondan sorumlu olacaksınız. Senden önce gönderdiğimiz peygamberlerimizden sor. Biz Rahman'dan başka ibadet edilecek ilahlar yapmış mıyız? Andolsun ki Musa'yı Firavun ve hanedanına mucizelerimizle gönderdik. Gidip dedi ki, haberiniz olsun ki ben bütün alemlerin Rabbinin peygamberiyim. Onlara böyle mucizelerimizle varınca birdenbire onlar bunlara gülüverdiler. Onlara gösterdiğimiz her mucize mutlaka diğerinden daha büyüktü. Belki dönerler diye onları yakalayıp cezalandırdık.
Bu halde bile diyorlardı ki, gel ey sihirbaz, sana olan sözü hürmetine bizim için Rabbine bir dua et. Çünkü artık biz yola geleceğiz. Bunun üzerine kendilerinden azabı kaldırdığımız zaman derhal cayıverdiler. Firavun kavminin içinde şöyle bağırdı. Ey kavmim, Mısır mülkü benim ve bütün bu nehirler benim altımdan akıyor değil mi? Artık gözünüzü açsanıza. Yoksa ben şu hakir ve meramını anlatamayan adamdan daha hayırlı değil miyim? Eğer o dediği gibi ise üzerine altın bilezikler atılsa ya, yahut yanına melekler dizilip gelse ya. Böylelikle kavmini küçümsedi. Onlar da ona itaat ettiler. Çünkü onlar dinden çıkmış fasık, fasık bir kavimdiler. Böylelikle bizi gazaba çağırdıklarında biz de kendilerinden intikam aldık. Hepsini birden boğuverdik. Boğduk da onları sonradan gelenler için hem bir geçmiş hem de bir ibret yaptık. Meryem oğlu İsa bir örnek olarak ortaya konunca derhal kavmi ondan dolayı sevinç çığlıkları attı. Dediler ki bizim ilahlarımız mı hayırlı yoksa o mu? Bunu sadece seninle tartışmak için ortaya attılar. Doğrusu onlar çok düşmanca bir kavimdiler. Hayır, o ilah değil, bizim nimet verdiğimiz ve kendisini İsrailoğulları için bir örnek yaptığımız halis bir kuldur. Eğer dilersek sizlerden de melekler yaparız. Yeryüzünde sizin yerinize geçerler. Gerçekten o Meryem oğlu İsa'nın gösterilişi kıyamet için bir bilgidir. Onun için sakın kıyametin geleceğinden şüphe etmeyin ve bana uyun. İşte yegane doğru yol budur. Sakın sizi şeytan çelmesin. Çünkü o sizin apaçık düşmanınızdır. İsa o açık delillerle geldiği zaman şöyle dedi. Ben size hikmetle ayrılığa düştüğünüz şeylerin bir kısmını size açıklayayım diye geldim. Onun için Allah'tan korkun ve bana itaat edin. Haberiniz olsun ki Allah, o benim de Rabbim, sizin de Rabbinizdir. Onun için yalnız ona ibadet edin. İşte yegane doğru yol budur. Sonra o gruplar kendi aralarında ayrılığa düştüler. Onun için elem verici bir günün azabından vay o zalimlerin haline. Hep o kıyameti hiç farkında değillerken ansızın onun başlarına gelmesini bekliyorlar. Allah'tan korkanlar hariç, o gün dostlar hep birbirlerine düşman kesilirler. Ey benim kullarım! Bugün size hiç korku yoktur ve siz üzülmeyeceksiniz de. Benim ayetlerime iman edip de samimi Müslüman olan kullarım. Siz ve eşleriniz sürur ve neşeler içinde girin cennete. Altından tepsiler ve testilerle üzerlerine dönülüp dolaşılır. Orada canların hoşlanacağı, gözlerin lezzet alacağı her şey mevcut ve siz orada ebedi kalacaksınız. İşte bu sizin yaptığınız işler sebebiyle varis kılındığınız cennet. Orada sizin için çok meyveler vardır.
Onlardan yiyeceksiniz. Haberiniz olsun ki suçlular cehennem azabında ebedi kalıcıdırlar. Kendilerinden o azap hafifletilmez ve onlar onun içinde bütün ümidi kesmişlerdir. Biz onlara zulmetmedik ama kendileri zalimdiler. Şöyle bağırışırlar: Ey Malik, Rabbin işimizi bitirsin. O da der ki, muhakkak siz burada kalacaksınız. Andolsun ki biz size gerçeği gönderdik fakat sizin çoğunuz gerçekten hoşlanmıyorsunuz. Yoksa işi sıkı mı tuttular? Fakat işte sıkı tutan biziz. Yoksa biz onların sırlarını ve fısıltılarını işitmez miyiz sanıyorlar? Hayır, işitiriz. Hem de yanlarında yazmakta olan elçilerimiz vardır. De ki, Rahman'ın bir çocuğu olsa ben ona tapanların ilki olurdum. Göklerin ve yerin Rabbi, arşın Rabbi onların yakıştırmalarından münezzehtir, yücedir. Artık bırak onları. Vaat olundukları günleri gelip kendilerine çatıncaya kadar dalsınlar, oynaya dursunlar. Gökte de ilah, yerde de ilah O'dur. O hikmet sahibidir. Her şeyi bilendir. Göklerin, yerin ve aralarındaki her şeyin mülkü kendisine ait olan Allah ne yücedir. Kıyametin ilmi de onun katındadır ve hep ona götürüleceksiniz. Ondan başka yalvarıp durdukları şeyler asla şefaat edemezler. Ancak bilerek gerçeğe şahitlik edenler müstesna. Andolsun ki eğer onlara kendilerini kimin yarattığını sorsan elbette Allah derler. O halde nasıl döndürülürler? Peygamberin Ya Rabbi muhakkak bunlar imana gelmeyecek bir kavimdir demesine karşılık Allah şimdi sen onlardan yüz çevir ve selam de, artık ileride bilecekler buyurdu. Duhan Suresi. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ha, Mim. Apacık kitaba yemin olsun ki gerçekten biz onu mübarek bir gecede indirdik. Çünkü biz uyarıcı gönderiyorduk. Bir gece ki her hikmetli iş onda ayırt edilir. Tarafımızdan bir emirle, çünkü biz peygamber gönderiyorduk. Rabbinden bir rahmet olarak gerçekten o hakkıyla işiten, hakkıyla bilendir. O göklerin, yerin ve aralarındaki her şeyin Rabbidir. Eğer kesin inanç sahibiyseniz, ondan başka tanrı yoktur. Hem diriltir, hem öldürür. Sizin de Rabbinizdir, önceki atalarınızın da Rabbidir. Fakat onlar bir şüphe içinde oynuyorlar. O halde göğün apaçık bir duman ile geleceği günü gözetle. Ki insanlar saracaktır. Bu gayet elem verici bir azaptır. Derler ki ey Rabbimiz bizden bu azabı kaldır çünkü biz inanıyoruz. Onlar için düşünüp ibret almak nerede? Oysa kendilerine her şeyi apaçık anlatan bir peygamber de geldi.
Sonra onlar döndürülürler ve buna öğretilmiş bir deli bu derler. Biz o azabı kaldıracağız fakat siz yine döneceksiniz. Ama o büyük şiddetle sıkacağımız gün şüphesiz intikam alacağız. Andolsun ki onlardan önce Firavun kavmi fitneye düştü. Onlara da şöyle söyleyen şerefli bir peygamber gelmişti. Allah'ın kullarını bana teslim edin. Çünkü ben sizin için güvenilir bir peygamberim. Allah'a karşı baş kaldırmayın çünkü ben size apaçık bir delille geliyorum. Haberiniz olsun ki ben sizin beni taşlamanızdan Rabbime ve Rabbinize sığındım. Onun için eğer bana iman etmezseniz bari benden uzaklaşın. Sonra da işte bak bunlar suçlu bir kavim diye Rabbine dua etti. Allah hemen kullarımı geceleyin yola çıkar. Çünkü siz takip edileceksiniz. Denizi açık bırak çünkü onlar ordu halinde gelip boğulacaklar buyurdu. Neler terk etmişlerdi, ne bahçeler, ne kaynaklar, ne çiftlikler, ne güzel makamlar. İçinde zevk sürdükleri ve nimet ve refah. Evet işte böyle. Onların hepsini başka bir kavme miras bıraktık. Netice olarak ne gök ağladı üzerlerine, ne yer ve ne de kendilerine mühlet verildi. Andolsun ki İsrailoğullarını o aşağılayıcı azaptan biz kurtarmıştık. Firavundan, çünkü o aşırı gitmekte en ileriydi. Andolsun ki biz onları bir bilgi dahilinde alemler üzerine seçmiştik. Onlara içinde açık bir imtihan bulunan mucizeler verdik. Fakat onlar şöyle diyorlar. İlk ölümünüzden başka bir şey yok ve biz yeniden diriltilecek de değiliz. Eğer doğru söylüyorsanız hadi getirin babalarımızı. Onlar mı daha hayırlı yoksa Tubba kavmi ve onlardan öncekiler mi? Onların hepsini helak ettik. Çünkü suçluydular. Biz gökleri, yeri ve aralarındakileri oyun olsun diye yaratmadık. İkisini de sadece gerçek bir sebep üzere yarattık fakat onların çoğu bilmezler. Haberiniz olsun ki o ayrım günü hepiniz belirlenmiş bir vakte kadar yaşayacaksınız. O gün dost dosttan bir şey defedemez ve hiçbir taraftan yardım da alamazlar. Ancak Allah'ın rahmetiyle muamelede bulunduğu başka. Çünkü o çok güçlüdür, çok merhametlidir. Şüphesiz ki o zakkum ağacı, günahkarların yemeğidir. Erimiş bakır gibi karınlarında kaynar. Sımsıcak suyun kaynaması gibi. Onu yaka paça tutun da cehennemin ortasına sürükleyin. Sonra da başına, üstüne kaynar su azabı dökün. Tat bakalım çünkü sen güçlüydün, şerefliydin deyin. İşte sizin şüphe ettiğiniz ve karşı geldiğiniz şey budur. Elbette Allah'tan korkanlar güvenli bir makamdadır. Cennetlerde, pınar başlarında, atlastan ve parlak ipekten elbiseler giyerek karşı karşıya otururlar. Evet böyle. Hem onları iri gözlü hurilerle evlendirmişizdir. Orada emniyet içinde her türlü yemişi isteyip getirtirler.
İlk ölümden başka ölüm tatmazlar ve onları cehennem azabından korumuştur. Hepsi Rabbinden bir lütuf olarak, işte büyük kurtuluş ancak budur. Biz onu belki iyice düşünürler diye yalnız senin lisanınla kolaylaştırdık. O halde bekle. Çünkü onlar da bekliyorlar.